Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan Servik'te Minecraft'tan Hunger Games serimizin birinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar e, hangi map'te de olduğumuzu unuttum açıkçası arkadaşlar. E, rotamız yok. O kötü oldu ve bugün bugün arkadaşlar Hunger Games oynuyoruz ve birinci bölümdeyiz. Arkadaşlar hemen ve hemen bir chest'i açmak istiyorum. Aldım, alamadım. Aç, açmadım. Yok abi, tamam. Tamam, bu geldi. Sıkıntı yok. Tamam, bu geldi. Tamam, kaç. Bu geldi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu geldi. Geldiyse sıkıntı yok abi. Yemeğimiz de var. Ama bir tane tabi. Neyse. Aha aha aha. Chest chest chest. Arkamdan da inşallah birisi gelmiyordur. O yüzden şey yapıyorum ve abi çok güzel. Çok iyi itemler çıktı be. Dur. Giy şunları bakayım sen. Şimdi şöyle e, e, eğer bir taş kılıç bulabilsek güzel olabilirdi. E, ama burada bayağı mevzu dönüyor galiba. O yüzden ben buraya ortaya falan yaklaşmak istemiyorum şimdi. Şuna elime alacağım ve buradan yavaş yavaş gideceğim. Wooden Sword'la bir deneyeceğim. Chest bulursam açacağım hemen. Çünkü yani gelişmek zorundayız. Eee Şu an ismimi göremeyecekleri bir şekilde gidiyorum ama ismimi de görebilirler. Tabi bilgisayarlar bilgisayardan da oynayabiliyorlar yani. Böyle papavat vurabiliyorlarsa o bilgisayardan oynuyor demektir. Ee, burada da bir chest vardı hatırladığım kadar ama hangi yerde bilmiyorum onu. Belki yoktu, yanlış hatırlıyorumdur. Jack J, Jack Jackson winning. Bayağı kişi öldürüyor herhalde. Neyse ben şunu alayım, daha iyidir. Ee, şimdi kasmıyor. Kasıyor mu? Bir dakika. Yok abi. Zaten en alttaymış. Şöyle kasar biraz ama. Ondan da bir şey yapamayacağız artık yani kasması gerekiyor. Yani yapacak bir şey yok. Ee, bu arada şarjımı ben taktım. Şarjda oynuyorum çünkü yirmi dokuz yani deathmatch'e kadar yetmez diye düşündüm. Sence yeter mi onu da bilmiyorum ama burada chest var mı ya? Olması gerekiyor herhalde. Şimdi ben etrafa da şunun falan arkasında ol olabilir. Bu oyun kasıyor abi ya. Herhalde buradan çıkayım ya. Dur. Kasa kasa nasıl çıkacaksak artık. Kasıyor biraz da. Buradan bir çıkayım ben. Şimdi yürüyorum. Koşmuyorum. Şöyle.
Ee, şimdi bu adam görsem kesmeye gideceğim ama adam yok yani. Ama tabii ki adamı istemiyorum. Çünkü çok iyi değiliz ve deathmatch'in deathmatch'in başlamasına beş dakika kaldı. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum ve oyun kasıyor. Yani şunu da alayım lan. Yani ne yapacağımı bilmiyorum çünkü chest yok abi. Ha, chest bulduk. Ee, açalım bir chest hemen. Abi buraya birisi bir şey bırakmış. Adam bir şeyler bırakmış buraya. Za ben de aksine aynı şey yok. Herhalde burada adam var abi. Adam buraya bir şey bırakmış. Adamlar adam buraya istemedikleri bir şey bırakmış herhalde. Ee, ve burada adam var ve ortaya yaklaştık herhalde. Neyse bir ortaya gidelim. Ama oyun da kasıyor ya. Neyse şurada bir şey bulduk. Evet o kadar güzel şey çıkmadı. Bir dakika ya. Şöyle bakın böyle render şöyle olsun ya. Ha tamam şimdi kasmıyor. Aa keselemedi. Tamam. Ha, tamam şimdi kasmıyor. Güzel. Ama render öyle yapmaz. Ee, ne yapacağız şimdi? Neyse kasmaması o iyi. Kasmasın yeter ki de. Şimdi abi ya. Orta. Aha ortayı buluyoruz. Evet arkadaşlar annem geldi ve ben ortayı bulamadım abi ya. Böyle şey mi olur? Bir dakika, o chest'i açtım mı ben? Abi o chest'i açtım mı anne? Yok abi açmamışım. Ya şu render çizgisine ben bir şöyle bir getireyim ya. Birazcık kasar ama. Ben biraz kasar ama. Ne yapacak bir şey yok yani. Bu şeyleri de görmek zorundayız. Olsun. Az kasıyor yani. O da idare eder. Şimdi ben bir chest bulmam gerek abi. Bu orta nerede? Çünkü ben bu halimle bir e, kılıcım var. Tamam. Tamam. Ama ben doğru düzgün bir kılıç yapmak zorundayız. Böyle şey olur mu? Gözünü seveyim. Neyse şurada bir chest bulduk değil mi? Aynen burada bir chest bulduk. Şunu aç bakayım. Yani kötü item çıktı yine. Neyse neyse bir güzel bir oğlum bir şey çıksın ya. Taş kılıç falan olmuyor mu? Adam bulmak istiyorum. Kaç kişi kaldık ki? Ha, dört kişi kaldık. Tamam iyi. Güzel. Oğlum bir Cemile Aşk. Bu kim ya Cemile Aşk? Bilmiyorum. Abi bayağı iyidir o ya. Neyse neyse pastamız var o iyi. Hadi bakalım kazanacağız.
Kaç dakika kaldı bu arada? iki dakika kaldı. Hadi bir, hadi bir dakika. Neyse onu, onunla siz şimdi oyalamak istemiyorum ve ben nereden geldim? Bu ağacı biliyorum, gördüm. Ama nereden geldim? Şuradan falan gelmiş olamam ya. Buradan mı geldim acaba ben? Yoksa şuradan mı abi? Ben aa buradan geldim. Tamam buradan geldik. Ortayı bulduk. Tamam ortayı bulduk herhalde değil mi? Değil mi? Aynen ortayı bulduk. Bulduk ortayı. Tamam ortayı bulduk. Acaba ortaya gelenler var mıdır ya? Aa, ortaya gelmemişler. Ve ben de bunu buldum. Hı, tamam. Yanlış aldım. Abi birisi geldi diye korktum lan. Yok ya bu kötü oldu. Abi biraz kapak oluyor ya. Olsun olsun tamam bir şey olmaz. Şunu alacağım elime. Yemek doğru düzgün bir yemek gerekiyor bana ama. Ha, şunu alayım ben. Pastam. Ters falan. Şimdi bir tane daha demir bul abi. Bir tane daha. Hadi bir tane daha demir ne olur. Şunu al da belki bulursak. Falan. Iron kılıç yaparız. Iron, iron kılıç yaparız. Bulursak. Yok abi ya hiçbirinde yok. Niye açamıyorum chest? Ay mouse kalsın oyundan. Başlıyor. Hadi bismillah. Hadi. Maç başlıyor ve kaç kişi kaldık? üç kişi kalmışız. üç kişi kalmışız. Ve abi bu abi bu diamond kılıçlı, bu diamond kılıçlı, bu diamond kılıçlı. Diamond kılıçlı abi, bu diamond kılıçlı, bu diamond. Ne yapıyorsun kardeş? Won the game. G, evet, G G. Neyse beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi günler.